Hayırdır Esma? Mutfak kedisi gibi ne dolanıyorsun karanlıkta?
Yok şey, uyuyamadım da hanımım. Böyle bir sağa dön, bir sola dön. Kötü kötü rüyalar gördüm. Ben de bir bardak su içeyim dedim.
Bilirim o rüyalar, bilirim. İnsanı sıcak yatağından, tatlı uykusundan kaldırır. Olan bitene kafanı taktın herhalde.
Herhalde.
Bırak onları sen, bırak sabah şehriyar toplasın, git yat sen.
Ee, bir ihtiyacın var mı hanım?
Yok sağ ol. Allah rahatlık versin.
Sana da.
Nereden geliyorsun Esma? Nereden?
Ee, devran döndü. Her sultan bir gün tahttan iner, yerine yeni bir sultan gelir.
Bence sen beni hafife alıyorsun babaanne. Hatta beceremeyeceğimi düşünüyorsun. Ama çok yanılıyorsun.
Ya Aziz Aslan Bey'le uğraşmak öyle kolay değil. Neler saklıyorsunuz, neler karıştırıyorsunuz öğreneceğim. Kim hain, kim değil öğreneceğim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.